Yeni bir maceraya atıldık. Bodrum'a geldik. mister Clips'le beraber süper konforlu bir araçla Leka Otel'e doğru. Bu yaz Bodrum'da nerelere gidilir? Hep mekanlarda nokta com'da bütün detayları okuyabilirsiniz. Kendinizi Yunan adalarında gibi hissettiğiniz süper bir butik otel Lekao'da. Odamızın önünde çok güzel bir hamamımız da var. Kendinizi Mykonos'ta gibi hissediyorsunuz. Bayılacağınız çiçekler için mükemmel bir ortamı var buranın. Yakalayın. Bodrum'da çok yeni mekanlar açılıyor. Bodrum çok renkli bir hale geliyor. Nikki Beach açılacak burada. Bu sene bence patlayan mekan Beach, Nikki Beach olacak.
Oh Berro'cum, keyfin yerinde yine her zamanki.
Türkiye'nin Saint-Tropez'i Bodrum'da keşif birisi.
Burada hiç yemeyecek misin?
Bodrum manzarasını izleyeceğiniz muhteşem bir hamak var burada. Hemen üstüne atlayacağız. Süper manzara eşliğinde. Bence çok güzel bir ortamı var buranın. Bayıldım. Yıkalink on numara. Tam Nikki Beach'teki o havuz vardır ya ünlü Saint-Tropez'deki. İşte aynı ona benziyor. Şu manzaranın güzelliğine bak.
Evet.
Harika. Pek fazla insanın bilmediği ama aslında çok eski olan bir yer burası. İsmi Komodor. Bizi nereye getirdin?
Komodor'a.
Nasıl bir yer burası?
Burası Bodrum'un en iyi meze rakı evi.
Evet, söyleyen bir şef olduğuna göre biz de teslim olmak zorundayız. Ne seçiyoruz peki?
Tarama yeri. Havuç taratomuz güzel. Jalapeno biberi dolgulu. Ondan.
Hoş bir ambiyans ve atmosferi olan bir mekan burası. Çok şirin. Tamam mı olmuş? Simetrimiz tamam mıdır? Reyna Rafi'yi şöyle çevirelim. Her şeyi, bütün incelikleri düşünüyoruz. Bu iş bizim işimiz.
Elmayı alabilirim.
Güzel mi?
Ne?
Bak görüyor musun beni nasıl taklit ettiği videoda şu an kayıtlar altında.
Evet.
Evet.
Ama ben iki saniye tutamıyorum.
Keşif perisi ben ne yapsam aynısını yapıyor.
Bakın videoyu çekmeye başladım. iki dakika oldu. iki dakikadır hala çekiyorsunuz.
Yeter, gönderemezsin sonra.
İki dakika ne ki ya? Sen
Gönderirim gönderirim. Mail atarım gerekirse.
iki dakika nedir?
Tamam. Keşif perisini bir yarım saat bekleyeceğiz. Batu Şef şu an bize havuç dilimi yediriyor.
Batu şey.
İmam Çağdaş'tan gelen bir havuç.
Aynen bak.
Evet.
Bodrum'un kum bahçesinde olan en iyi balıkçısıdır. Çünkü başka balıkçı yoktur. Berk Balık Bodrum'un en iyi balıkçılarından bir tanesidir.
Evet.
Ama Komodor'la yarışamaz. Meyve yiyip gideceğiz. Biz zaten yıkılmışız.
Aynen. Turumuz devam ediyor. Şimdi nereye geldik?
Şimdi Musto'ya geldik. Bodrum'un en dolu, en iyi mekanlarından bir tanesi burası.
Evet, en dolu. Ve saat kaç olmasına rağmen şu an ona yirmi geçiyor.
Saat
Burası full kaynıyor.
tıklım.
Ne yiyeceğiz?
Bu dünya mutfağı diyebiliriz. Her şeyden birer parça var. Yani et, evet çok fazla yemek.
Her şey çok yemek yedik. Haftaya mide fesatı geçirelim.
Aynen.
Bu hastaneye. Şu kapıya bir ambulans gelebilir mi?
Mecbur.
<laughs> Getirdi.
Burası Bodrum'un en iyi restoranlarından bir tanesi.
Evet.
Şefi benim arkadaşım Neco.
Evet.
Yaklaşık sekiz yıldan fazla.
Hı hı.
La Passion.
La Passion.
Geldik. İspanyol restoranı. Güzel mi burayı, beğendin mi? Çok güzel. Çok çok hoş, romantik bir mekan. Buraya gelip tapasları yiyip güzel şarapları eşliğinde keyif yapabilirsiniz. Harika bir ambiyans ve ortamı var. Sangriyalarımızla başladık. Buranın en çok beğenilen yemeği nedir?
Deniz mahsulü paella ve tapaslar.
Kral yengeci, evet. Bodrum'da da kral yengeci sadece burası kullanıyor.
Burası Türkiye'nin ilk sebzeli dönercisiymiş. Ne zamandan beri?
bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri Bodrum'da hizmet vermekteyiz.
Peki sizin gibi yapan var mı bunu?
Bizim taklitlerimiz var Bodrum'da ve bayağı artık ülke genelinde de var ama tabii ki hiçbir şey aslının yerini tutmuyor.
<laughs> Evet. Hı hı. Bunun farkı nedir diğerlerinden?
Farkı sosu sadece bizim biliyor olmamız.
Sosu. Tamam, o zaman şimdi yiyeceğiz, hemen anlayacağız nasıl bir şey olduğunu.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. <laughs> Bugün Bodrum'da herkesin çok sevdiği bir mekana geldim. Burada kahvaltı edeceğim. Yunuslar Karadeniz Fırını. Harika bir vitrini var. Dışarıdan içeriye sizi direkt davet ediyor. Yiyeceğiniz yoksa bile bu vitrinleri, bu ortamı gördüğünüz zaman her şeyi yiyesiniz geliyor. Böyle rengarenk masaları var. Dışında çok güzel. İçerisi ayrı güzel bir atmosfere sahip. Mustafa Bey buranın sahibi.
otuz yedi seneden beri Bodrum'da hizmet veriyoruz. Yani bizim Karadeniz ünlü mamuller Yunus olarak otuz yedi senedir falan Bodrum'da yaşıyoruz.
Evet. Aha.
Bizim mesela çilekli tartlarımız şu anda da açık. Buradaki bütün tasarım benim.
Bunun tasarımı kime ait? Size mi ait?
Benim.
Harika.
Alaçatı tarzı, ben Alaçatı'da da Alaçatı'da da işletme yapmıştım.
Evet, Ege'de gibi hissediyorum kendimi şu an.
Ondan dolayı öyle biraz Alaçatı tarzı yaptım.
Ay, şu ortamın güzelliğine bakar mısınız?
Farklı olsun dedim. Fena da olmadı.
Yıkılıyor. Kahvaltı harika.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şey yaptım.
Şunu getirir misin?
Her şey özenli oluyor. Buranın özelliği nedir Merveciğim?
Özelliği hem fırın hem kahvaltı. Gerçekten yani Bodrum'da böyle kahvaltı zor. Taze her şey. Mustafa bu konuda gerçekten çok titiz. Zaten bunu da anlarsın diye kahvaltısından her şeyi özenle seçiyor. Kendisi mesela portakallı tereyağı, narlı tereyağı var.
O gidiyor mu?
Evet.
Farklı portakallı tereyağını ben yapıyorum. Kendim yapıyorum zaten.
Oo.
Kendi icadım.
Aha.
Antep'ten özel Antep fıstık ezmesi getiriyorum. Bunun farklı e, ballı fındık ezmesi Trabzon'dan geliyor.
Diyorsunuz.
Reçellerim hep farklı. Patlıcan reçeli, havuç reçeli, kumkuat reçeli ve ceviz reçeli.
Evet.
Bunundaki olan malzemelerin yüzde yetmişini piyasada bulamazsınız. Farklı yerlerden getiriyorum.
Evet. Aha.
Mesela pekmez getiriyorum. E, Zonguldak'tan pancar e, şekerinin farklı şeylerim var ama hepsini buraya sığdıramıyorum yani.
Harika. Zaten çiçek gibi bir sofra şu anda.
Marina Vista'nın en üst katında terasta Sopranos diye bir mekan açılıyor. Bar olacak. Şu an inşaat aşamasında ama açılışı bu hafta sonu olacak. Haberini size vereyim. Gibi yıkılık bir manzarası var. Evet, bu yeni açılan mekanın barmeni de yanımızda. Neler olacak burada? Nasıl bir farklı, farklılık olacak?
Ee, burada çok güzel şeyler olacak. Moleküler miksolojiden tutun, e, bar dünyasının yeni trendlerine kadar.
Evet. Ne, elinizden ne içeceğiz?
Böyle Big Sopranos diye bir kokteylimiz var.
Oo, süpermiş.
Müthiş bir kokteyl. İçerisinde safran ve altın yaprağı kullandığımız bir kokteyl.
Hı hı.
Mojito'yu jöle haline de içebileceksiniz. Greyfurt'un havyarını da yiyebileceksiniz. Çok e, evet.
Greyfurt'un havyarı mı?
İlerle hep beraber D N A'larıyla oynayıp bunların hepsinin tadına
Hı hı.
Yıkılink bir sürpriz, yıkılink, yıkılink.
Ben yakalayın. Daha mekan açılmadan.
Aynen öyle.
Evet, teşekkür ederim.
Sadece senin için bugün bu masayı hazırladım.
Lezzet şöleni. Bu bordoyu açacağız. Açacak mıyız?
Muhteşem, muhteşem bir şarap ayıracağım.
İçecek miyiz? Bize kenarında.
Sadece senin için. Brasserie bir mutfak. Ee, daha önce yemediğiniz tarzda bir şinitselimiz var.
Burası yine açmış durumda bir mutfak. En önemli. Evet.
Bir makarna salatamız var.
Aha.
Caparelli. Muhteşem bir antrikotumuz var. Karides.
Hı hı. Tempura'ya da bayılırım.
Ee, buradan Serdar Bey'e de selamlar gitsin var.
<laughs>
Burada dört saat yavaş fırınlanıyor. Mozzarella'mız.
İtalyalardan geldi.
Senin gurmeliğine güvendiğimiz için dostum sağ olsun benim için burada.
Bunları böyle hemen önümden kaçıramazsın. Antrikot.
Orta pişmiş o, dikkat et.
O hiç pişmemiş. Tavuklu fettuccine.
Ev yapımı fettuccine. Tatlı ekşi, o da pir- pirinç sirkeli mirinli.
Harika. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Harikasınız.
Sağ ol. Bravo.
Bodrum'un en önemli simgelerinden bir tanesi arkamda gördüğünüz Bodrum Kalesi. Edirne'den Ardahan'a muhteşem bir ülkeye sahibiz. Bence bunun değerini bilmeliyiz. Birbirimizi yememeliyiz. Gördüğünüz bu süper balıkçı kasabası nerede var? Dünyanın neresinde var? Saint-Tropez halt etmiş. En güzel yer Bodrum.